O küçük bebek köylüyü deneyebilirim. Kanka bana bir ev inşa etmen lazım. Birazdan gelip bakacağım. Geldim. Oğlum hiçbir şey yapmadın mı? Ne yapıyordun ki bunca zamandır? Vardın deneyebilirim. Ne haber canım? Tamam, bana bir ev. Hayır hayır, kulaklarına vurdum yanlışlıkla. Beni duyabiliyor musun? Yapacak bir şey yok. Yeni bir tane bulmam lazım. Bana bir ev yapın. Of, bu adam salak. Kanka lütfen farklı bir blok kullan. Ya bu ne? Oğlum bunların hepsi işe yaramaz. Ne yapacağım ya? Aa bir dakika. Evet yağmacılar. İkimiz de köylülerden nefret ediyoruz. Aha alın bunu. Evet hepiniz bana çalışacaksınız. Dur dur bekle. Sen hariç. Yürü git. Tamam kanka, kahraman değilsin. Lan nereye gitti oğlum? Kanka aşağı iner misin? Oo reis kaçmaya başladı. Bekle ne? Aa ölü taklidi yapıyor. Bayağı da gerçekçi lan. Buna ne dersin? Tamam tamam. Burada çocuğun var. Ve şimdi hareket etmezsen onu lava fırlatacağız. Tamam fırlatın. Oh şakaydı. Ama şimdi hareket edersen onu kurtarırsın. Tamam fırlatın. Hep birlikte oyunu bitireceğiz. Ve ben yüzümü göstermeyeceğim. Hepiniz bana çalışacaksınız. Bekle. Aa sanırım buradan kaçabileceğini zannediyor. Ne? Tamam seni buraya alalım. Şimdi size isim vermeye başlayacağım. Sen John, sen Cemal. Kim kalça ismini almak ister? Tamam buna sorumlu ebeveynler gibi karar verelim. Savaş! Oo! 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 Kolaydı. Onun ismi artık kalça. Sen kazandığın için sana çirkin ismini vereceğim.